Merhaba arkadaşlar, bu bölümde beraber başarılı e-ticaret sitelerini inceleyeceğiz. Milyonlarca lira, milyonlarca dolar aslında ciro yapmış web sitelerine bakacağız. Yüz binlerce, milyonlarca trafik alan web sitelerine bakacağız ve bu web sitelerinde başarılı olan ne var? Bunları tespit edeceğiz. Yani birazdan göstereceğim bunların ne olduğunu. Eklentiler olabilir, sayfası tasarımı olabilir, kategori sayfası tasarımı olabilir. Bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz. Şu anda bir pırlanta markası için web site yapım aşamasındayız. Bir araştırma yapmam gerekiyor. Başarılı olmuş sitelerin neleri başarılı olmuş, neleri doğru yapmışlar. Bunları analiz edeceğiz ve o web sitesine entegre edeceğiz. Güzel yapılmış şeyleri, başarılı şeyleri. Şimdi geliyorum. Ekranımda gördüğünüz üzere Store Leads yazıyor. Bu bir e-ticaret sitelerinin listelenmiş bir, nasıl diyeyim size, Google gibi bir şey. Burada da e-ticaret siteleri listeleniyor. İsterseniz alabilirsiniz. Şu yeterli olacaktır. Burada gördüğünüz üzere hangi platform, şöyle bir şey yapayım. Kısaca bir tanıtayım burayı da. Çünkü biliyorum ajans sahipleri de beni izliyor. Şimdi bir gelsin. Örneğin ben geldim buradan aktifi de kaldırayım. Sayfayı da bir yenileyim. Şimdi burada kaç tane? 4,5 milyon tane mesela WooCommerce web sitesi varmış. Ülke filtresi seçili mi? Değil. Totalde mesela 14,5 milyon dünyadaki tüm e-ticaret sitelerini çekebiliyor. Web sitesi varmış 14 küsur milyon. Bunları filtreleyeceğiz şimdi. Ben buradan Türkiye'yi de seçebiliyorsunuz bu arada. Türkiye'deki hızlıca göstereyim. Nerede? Ülke. Şuradan Türkiye yazalım. 119 bin tane şey varmış mesela. Web sitesi varmış. İşte bunlardan WooCommerce 40 bin, Shopify 15 bin, Wix, Custom Cart, TJ Maxx 11 bin, İKAS 5'ine 7900 şeklinde geliyor. Buradan filtreleyip mesela hangi web siteleri İKAS altyapısına sahip. Mesela Protein Ocean en üstte, sebebi şu. Rank neye göre sıralıyor? Trafiğine veya tahmini cirosuna göre olabilir. Neyse, burada tahmini cirosu yazıyor. Gerçek olmayabilir, gerçek de olabilir. Bilemiyoruz nasıl hesaplıyor arka planda, o kadar detaylı bakmadım. Bunları görebiliyorsunuz. Şimdi ben şeye geleyim. İngiltere'ye bakacağım. Türkiye'ye bakmayacağım. Shopify'a bakacağız arkadaşlar. Web sitesi aktif olmalı. Ülke olarak İngiltere. Vakit olursa Amerika'ya da bakarız. Buradan kategoriye geleceğiz. Aksesuarlar ve bakalım filtreledi mi? Doğru bir şekilde. Evet, aksesuar. Bakalım belki o tesadüf olabilir. Tamam, bu da aksesuar. Doğru bir şekilde filtrelenmiş. Şimdi ilkine gelelim. Ki neymiş bu? Neymiş? About Lion. Lion artık nasıl okunuyorsa. Shopify platformunda tahmini ziyaret aylık 950 bin. Sayfa ziyareti, sayfa görüntülenmesi 3,5 milyon, yani şu 950 bin kişi 3,5 milyon toplamda görüntüleme yapmış. Ve tahmini satışı da 11 milyon dolar aylık, böyle bir hesaplaması var. Tahmini ürün satışı 2204 taneymiş. Buradan görüyorsunuz şirketin lokasyonu vesaire. Şimdi biz burada daha güzel şeyler görebiliyoruz. Ha, bu arada e-posta hesaplarını da görebiliyorsunuz. Buradan hatta Apollo şeyinde bulabiliyorsunuz. Çalışanların kadrosunu da burada gösteriyor sizin için. Bizim için önemli olan nokta nedir? Apps Tech diyor burada. Teknolojiler, kurulu aplikasyonlar, bunları görebiliyoruz. Ne kurmuşlar burada tanıdık. Türkiye'de de popüler olan Klaviyo mesela, e-posta pazarlama ve SMS. Çoğunlukla evet. Hep Shopify'a özel yapılmış uygulamalar burada görüyorsunuz.
Yüklediği kaç tane app kullanıyor tarih olarak da bunları görebiliyoruz. İşte ayın 14 Mart'ta 16 tane kullanıyormuş gibi. Burada ne zaman neyi eklemiş onu da görebiliyoruz. Neredeydi o? Mesela hangi app'i eklemiş, hangi tarihte eklemiş, bunları da görebiliyorsun. Güzel bir şey. Ajanslar için de güzel bir şey. Çünkü burada e-posta adresleri de var ve iletişime geçebiliyorsun. Buradan müşteri edinebiliyorsun. Neyse, biz gelelim şey kısmına. Web sitede neleri doğru yapmışlar, neleri başarılı buldum. Onları değerlendireceğim. Öncelikle tabii ki bunu bir mobil olarak açmak istiyorum. Çünkü trafiğin %80'i %90'ı mobilden geliyor. Şimdi açtığımız zaman üst tarafta ne var? İndirim kodumuz var. Free shipping ends in 2 saat içerisinde alışveriş yaparsan ücretsiz shipping, kargolama, su geçirmez. Tamam. Büyük ihtimalle şu çok önemli bir şey. Bunu koymuşlar. Su geçirmez oluşu. Sonra menü kısmı güzel. Şurada şeye yer vermişler. Footer kısmı denilen en altta web sitenin olan yeri buraya koymuşlar. Güzel. Bunların bulunması, iletişime geç gibi şeylerin burada bulunması hoş. Ben bir de şunu da seviyorum. Şurada bir tane banner. Yeni üyelere özel işte 1000 liralık indirim gibisinden bir şey olabilir. Burada Summer Shop dediği, evet. Dönemin kampanyasını buraya koymuşlar. En çok satanlar, evet, filtreleme. Tam burada da kolyesi, bilekliği, yüzüğü, küpesi vesaire bunları koymuş. Bu şekilde filtreleyebiliyorsun. Hediyelik koymuş. Güzel. Outlet de var. Tamam. Bu kategorileri koymuş menüsüne. Okey. Arama yeri. Evet, görmek istediğim şey buydu. Ben burada bir kelimeyi earrings yazacaktım mesela. Bunu yarım yazdığım zaman bana ürünleri gösteriyor mu? Mesela bunun olması büyük bir artı arkadaşlar. Ürünü ararken insanlar hemen birkaç tane öneriyor. Buradan belki buraya asıl satmasını istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Buradan direkt insanlar tıklayıp çok satanları görebilirler. Earrings kategorisinde, küpe kategorisinde. Burada da renklerini de alta koymuşlar. Buna detaylı bakacağız. Fiyatı yazıyor. Sonra şurada arama sonuçlarını evet göstermiş. Alta koymuş onları. Üst tarafa da ürünleri koymuş. Şimdi necklace yazalım. Şu ürünün farklı versiyonları var. Multi signature name. Ha, imzanı kolye yapıyor. İstersen birkaç tane alabiliyorsun imzanı üstüne. İstersen iki tane şeklinde. Bu ürünün farklı versiyonları olduğu için bunu güzel GIF şeklinde yapmışlar. Bu da çok güzel bir özellik. Beğendim. Mesela bu farklı versiyonlarını GIF yapmışlar. Bu çok güzel. Bunu bir kenara yazdım aklımda. Bunu yapabiliriz. Şunlar çok önemli arkadaşlar. Ürünle ilgili mesela özellik yeni, ön sipariş ver. Harfleri A'dan Z'ye kadar var demiş. Böyle premium falan da yazabiliyoruz buralara. İstediğiniz şeyi yazabiliyorsunuz. Yeni mesela ücretsiz kargo gibi. Bunlar önemli. Burada etiketler olması güzel. İnsanların dikkatini çekiyor. Şunu, tam bunu söyleyecektim. Karşıma çıktı. Eğer ürün indirimdeyse eski fiyat burada çizili, indirim oranı ve yeni fiyat burada yazıyor. Belki şu renklendirilebilir. Ben bunun renklendirilmesini daha doğru buluyorum. %40 mesela indirim renklendirilir. Kırmızı veya marka rengine uygun bir şekilde ve o kullanılabilir arkadaşlar.
Yeni fiyatı yazıyor. Eski fiyat. Şurada bir değişiklik yapılabilir. Yani bu çok sade kalmış bana sorarsanız. Biraz daha dikkat çekici. Çünkü bu ürün indirimde, sen bunu öne çıkarmak istiyorsun. Biraz daha renk oyunu, boyut oyunu yap yani burada. Tamam. Şurayı kapatalım. Arama kısmını değerlendirdik burada. Logomuz burada. Şurada bir banner var. Altta hemen bir banner daha koymuşlar. Sonrasında ürünler. Evet, burası kaydırmalı. Şunun olması lazım. Böyle kaydırmalı ürünler. Şurada bir başlık olabilir. Ya mesela çok satanlar gibi. Şurası bilgilendirici. Ve burada kategorileri ne yapmışlar? Banner olarak koymuşlar. Güzel. İnsanlar buraya kaydırdığı zaman. Ya bu fotoğrafta da çoğunlukla zaten çok satan ürün, en çok ilgi çeken ürün tercih ediliyor. Mesela bunu şöyle yapabilirsiniz. Buraya banner'a ürün koyacaksanız reklamlarda en çok tıklanmayı alan ürünü gelip buraya koyarsanız aynı şekilde web sitenin içerisinde de en çok tıklanmayı bunlara alabilirsiniz. İnsanları web sitenin içerisinde daha iyi bir şekilde yönlendirirsiniz. Daha uzun süre tutarsınız. Çünkü dikkat çeken ürünü buraya koymuş oluyorsunuz. Güzel böyle kategoriler burada tabii ki konulabilir. Bu güzel. Bunu ben kesinlikle istiyorum. Sonrasında bakalım burada buraya da tıklamış olduk da okuyorum. Anladığım kadarıyla şunlar marka, Glamour, Vogue. Tamam, bunu da biliyoruz. Dergi de olabilir. Emin değilim. İngiltere olduğu için bu pazar. Dergilerde bu marka için yazılmış şeyler olabilir. Görüşler, incelemeler olabilir. Güzel bir fikir. Markaya prestij katar, itibar katar. Bunu da beğendim. Yapılabilir. Su geçirmezi bir daha vurgulamışlar. Evet, özellikle yazın denizde takılar takıldığı zaman renginin atmaması gibi şeyler önemli. Güzel, buraya bir gif koymuşlar. Yine dikkat çekici. Sonrasında topluluğumuza katıl. Instagram'da bir hareket başlatmışlar. Bunlar gönderi mi? Muhtemelen Reels videoları. Hadi bir tıklayıp bakalım. Hatta tıkladığımda web sitenin içerisinde açılıyor bu videolar. Güzel bir özellik. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Ben şey bekliyordum. Yeni bir sekmede Instagram açılır diye bekliyordum. Daha burada bile web sitenin içerisinde Instagram koymuşlar.
Hey dolls, so yesterday when I posted my new
Evet, bu fikir, evet, bu fikrin ben farkındayım. Güzel bir fikir. Bu influencer arkadaşlara bu ürünler gönderilip videolar alınıyor. UGC deniyor. User Generated Content. Türkçesi kullanıcı odaklı videolar mı? Emin değilim. Ürünleri yolluyorsunuz, video çekiyorlar. Güzel bir özellik. Yine güven katması açısından önemli. Sonrasında %15 indirim. Burada e-posta topluyorlar ve daha sonrasında Klaviyo'yu yönlendiriyorlar. Klaviyo'dan da flow'lar var, akışlar var. Otomatik e-postalar alıyorsunuz veya kampanya e-postaları alıyorsunuz. Oradan da, o kanaldan da sizinle iletişim halinde kalıyorlar. Kampanyaları gösteriyorlar. Bugünlerde artık herkes e-postasına bakıyor. Sonrasında sosyal medya hesapları, şu akordeon deniyordu galiba. Açılır kapanır footer. Bazı şeyleri de çeviremiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Footer alt kısım. Alt kısma footer deniyor. Şuraya da header deniyor üst tarafa. Arada bilgi olarak geçeyim. Şimdi bunun ana sayfasını bitirdik. Başka bir markaya geleyim. Özellikle ben gerçek pırlanta satan markalara bakmak istiyorum.
Bakalım fiyatlardan anlarız. Evet, muhtemelen öyle. Ben bunu sizin için euroya veya dolara çevireceğim. Evet, 4 karat. Evet, bunlar gerçek pırlantaymış. Bunlar ne yapmışlar? Gelelim ana sayfaya. Şöyle bir yenileyim mobilde. Burada üst tarafta yine bir benefit, fayda ne varsa onu koyuyorlar. İnsanların dikkatini çeksin diye. Burada kategoriler var. Bir tane pop-up'ımız geldi hemen karşımıza. Hediye gönderiyorlar. Bu da güzel bir fikir. Burada belli bir miktar 1000 lira, 2000 lira indirim verilebilir. Bir hediye verilebilir e-postayı almak için. Çünkü siz bu e-postayı aldığınız zaman o kişi size ne kadar para bırakmış uzun vadede bir yılda görebiliyorsunuz. Klaviyo'nun içerisinde bu sistem var. Kaç kişi tıklamış ve bu e-postadan alışveriş yapmış ölçülebiliyor arkadaşlar. O yüzden bir hediye vermek çok da şey değil, kötü bir şey değil yani. Bedava bir şey veriyorsun ama uzun vadede onun şeyini alıyorsun, karşılığını alıyorsun. Güzel menü kısmı. Arama kısmı bunda da var. Güzel bir özellik. Earrings yazıyordum. Necklace yazayım. Bir tek fotoğrafları çok şey bulmadım. Profesyonel bulmadım. Belki test etmişlerdir. Bunu başarılı bulmuşlardır. Onların bileceği iş. Biraz daha inceleyeceğim şu kısmı. Şuna basarsam ne olur? Tüm sonuçları görüyoruz. Tamam. Pek bir esprisi yok. Şurası kaydırılmıyor. Laboratuvarda üretilen şey de satıyorlar. Pırlantalarda satıyorlar. Buna bakayım. Tamam. Burada bunu koymuşlar. Sonrasında bir adet banner'ımız var. Evlilik için bir haber. Evet, banner'lar var. Tamam. Sonra kategoriler. Az önceki web sitede de vardı bu muhabbet. Şurada kategoriler. Burada da var. Güzel. Ama burası daha şık duruyor. Özellikle fotoğraflar birbiriyle uyumluysa daha şık duracaktır. Daha fazla kategori. Lab Grown Bestsellers. Laboratuvar ortamında üretilmiş en çok satan pırlantalarını koymuşlar. Evlilik teklifi için en iyisi. Banner, banner. Bunların sunduğu bir özellik kendi evlilik teklifi nişan çevirmeye çalışıyorum. Nişan yüzüğünü kendin tasarla kendin için. Bunları yapabiliyorsun. Bunu koymuşlar. Bakıyorum. Virtual appointment. Sanal randevu oluştur. Muhtemelen ürünleri tanıtıyorlar. Evet, bunu Türkiye'de var bir müşterim. Laboratuvar pırlantası üreten. Onlar da yapıyor. Görüntülü olarak ürünleri gösteriyorlar. Mantıklı. Bu yapılabilir bir şey. Başarılı. Ben ne arıyorum? Bu influencer şeyleri var mı? Muhabbetleri var mı diye bakıyorum. Şuna da bakalım. Hediyelik. Tamam. Burada benefitler, faydaları gösteriyor. Müşteri yorumları. Buna yer veriyorlar. Ürünü fotoğraflı özellikle. Bu artık olmazsa olmaz arkadaşlar. Bunun olması lazım. Web sitenizde bunu da destekliyor olması lazım. Yani web sitenizden birisi ürün satın aldığı zaman kargo teslim edildi. Ondan sonra o kişiye bir fotoğraflı yorum yap şeklinde bir e-mail gitmesi lazım. Veya SMS de gidebilir. SMS de başarılı olur. Gitmesi lazım. Çok samimi tutuyorsanız ilişkiyi arayabilirsiniz o kişiyi ve şey isteyebilirsiniz. Fotoğraflı yorum isteyebilirsiniz ürününüz hakkında. Bunları koymak önemli çünkü çok ciddi manada güven sağlıyor müşteriye, burayı inceleyen kişiye. Güzel. Sonra e-posta kısmımız var. E-posta topluyoruz. Footer kısmı burada büyük bırakılmış. Burada da bir akordeon menü var. Bunu düşünüyorum. Evet, güzel bir menü olmuş. Bunun da ana sayfasına baktık. Kaç dakika oldu videoda? 20 dakika oldu. Bir tane daha bakalım. Şuradan gerçek pırlanta mı değil mi bakalım şansımıza. Bu arada ne kadarmış? Bu çanta. Buna bakalım. Takı.
Farklı şeyler de var gibi. Tişört de var. O yüzden buna çok girmeyeceğim. Ben özellikle böyle takı üzerine tasarlanmış web siteyi görmek istiyorum arkadaşlar. Özellikle pırlanta olursa daha iyi olur. Fiyatı yüksek. Forever Mark. Evet, bu web sitenin sıkıntısı ne? Evet, şimdi düzeldi. Tam aradığımız bir web site değil. Büyük ihtimalle mağazadan satış yapıyorlar. Bu da değil. Saat. Pound olarak devam edelim. Takı ama çok da şey değil. Aradığım klasmanda değil. Bakalım. Bunlar da çok uygun fiyatlı. Yani şu 1000 lira civarında. Gerçek pırlanta bulalım arkadaşlar. Çünkü web sitenin tasarımı da satılan ürüne göre değişiyor. Ama bunlar pahalı ama niş bir şey. Kategori gotik. Bakmaya devam ediyorum. Şuna da bakalım. Çok yavaş. Diamond Store. Tamam. Evet, bu kıyafetmiş. Evet, şimdi mobile aldım. Cookie. Okay. Earrings. Burada da öneriler diye geliyor. Güzel. Ayrıca ürün de öneriyor. Sayfa da öneriyor ve bunun üzerine kelimeyi de öneriyor. Diyor ki mesela Lab Diamond, yine laboratuvar ortamında üretilmiş ürünlerimiz de var diyor. Tavsiyelerde bulunması iyi çünkü 1-2 saniyede burada göstermiş olsan ürünü faydalı senin için. Ne kadar fazla şey gösterebilirsen o kadar iyi. 30 saniye mi, 1 dakika mı, 5 dakikada mı duracak web sitede bu insan? Ne kadar fazla şey gösterirsen o kadar iyi. Çünkü reklamcılıkta da yaptığımız aynı şey. Televizyona reklam vermeye kalksan 10 saniye gösterim alacaksın. Ona göre bir para ödüyorsun. Veya Meta'da da reklam versen ona göre bir para ödüyorsun. Gelelim ana sayfada banner, video şeklinde güzel. Bu da çok güzel, şık duruyor. Menü güzel. Şu şey kısmı, katman sayısı çok fazla olmaması lazım. Mesela küpe, metal. Artık finale geldik yani. Metalin içinde de mesela bir tane daha olsa alt kategori çok fazla olacaktı. Buna dikkat etmek lazım. Yine burada benefitler, faydalar var. İndirimdeki ürünler ama sıkıntı, ben bunu kaydırdım. Tamam, güzel. Bu da iyi duruyor. Şimdi buradaki ince ayarı size söyleyeyim. Buraya iki tane koyduğunuz zaman bir şöyle, ikinci burada. Mesela bunlar öyle mi yapmıştı? Evet mesela. İnsanlar şey sanabilir. Kaydırmalı olmadığını düşünebilir. Ama burada şey koymuşlar mesela. Noktalar görüyorsunuz ya. Bu kaydırmalı olduğunu anlatıyor. Şu nokta artık oturdu. Dijitalde bu kaydırmalı olduğu anlaşılıyor. Instagram'da da zaten noktayla belli ediliyor. Veya şurada ok falan oluyor. Tıklıyorsun, kaydırıyor otomatik. Şu yukarıdaki banner gibi. Mesela okları var. Böyle anlıyor insanlar. Burada nokta koymuşlar. Bu da olabilir. Bunun güzel kısmı şu. Bir ürünü koymuş ve diğer ürünü yarım koymuş ki buradan da insanlar kaydırılabilir olduğunu anlasın. Ve ürünü daha büyük gösteriyorsun. Daha detaylarını görebiliyorlar. Burada mesela iki tane ürünü koyduğu için ufak ufak ikiye bölünüyor ekran. Gösteriyor. Ufak gösteriyor. Burada daha iyi, büyük bir şekilde gösteriyor. Bu da güzel. Bu yapılabilir. Aldığı inceleme sayısı, taksit yapıldığı zaman aylık ne kadara geldiği. Bu güzel bir örnek. Burada yok. Burada şey var sadece aldığı yıldız sayısı. Karşılaştırma var. Karşılaştırma olabilir. Etiketler burada da görüyoruz. Ürünün özellikleri ismine yazılmış. Güzel. Aşağı iniyorum. Kategoriler başlangıç fiyatıyla beraber yazmış. Bu da güzel. Fiyat belirtmek her zaman avantaj ya. İnsanlar her zaman uygun fiyatlıyı tercih ediyor. Burada pırlantanın şekline göre filtre ediyor.
En popülerler, inspiration yani ilham alınacak fotoğraf olabilir. Koleksiyon çekimleri olabilir. Bunlar gerçekten faydalı. Eğer alışveriş yapmayı seviyorsanız muhtemelen siz de bu inspiration'lardan ilham alınan görselleri inceleyip de alışveriş yapıyorsunuzdur. Mesela Pinterest kullanan çok fazla kadın var, erkek de var. Oradan bir beğendiği kombini, parçalarını internetten arayıp satın alıyorlar arkadaşlar. Kombine göre alışveriş yapıyorlar. Bu yüzden inspiration, ilham kısmı önemli. Çok fazla durmayacağım ana sayfada. Geçmek istiyorum. Kaç dakika oldu? 26 dakika oldu. Çok uzun konuştuk. Burada yine bunlar büyük ihtimalle dergi, Glamour bir daha burada. Times, tamam. Bu dergilerde gösterilmiş. Evet, bir müşterim dergiye yine bu şekilde reklam vermişti. Yine laboratuvar pırlantası üreten müşterim. Bu da çok prestij katacak bir şey. Onun haricinde sertifikalar veya ödüller diye yorumluyorum. Çok dikkatli okumuyorum. Şurada ödül vesaire yazıyor. O yüzden dedim. E-posta toplama 25 pound indirim veriyorlar. İlk siparişte güzel. Burada yine menü footer kısmı var. Şimdi hızlıca nereye geçiyorum? Kategori sayfasına yüzükler, tüm yüzükler diyelim. Şu kısmı beğendim. Burada güzel bir simge var. Simge kullanılabilir. Tabii bunu biraz tasarımcıyla da konuşmak lazım. Çünkü web sitenin açılma hızını da düşürsün istemeyiz. Ben buradan ne diyeceğim? Bana direkt yüzüklere gelsin. Tamamı diyelim. Tamam. Şimdi kategori sayfası. Filtreler var. Bakalım ürünler var mı? Burada bayağı bir şey var. Segment var. Ben içine girmek istiyorum. Burada da yine segmentleri koymuşlar. Evlilik yüzükleri. Bir tane ürünü bu şekilde büyük koymuş. Güzel. Direkt bu kategoriye girsem burası tam şey değildi çünkü. Evet. Nasıl gözüktüğüne bakıyorum mesela. Burada ürünün fareyi üstüne getirdiğinizde mesela bu diğer fotoğraflara otomatik geçebiliyor. Bu özellik güzel. Bunda yok. Bakacağım diğerlerine. Fiyat yazıyor. Çok başarılı bulmadım burayı açıkçası. Çok fazla ürün yükledikleri için mi acaba? Bilmiyorum. Daha fazla detay olabilirdi. Etiketler olabilirdi mesela. Bir tane etiket var. İndirim vesaire olabilirdi. İnsanların dikkatini çekecek. Bu şekilde devam ediyor. Tamam. Şuna bakalım. Mesela burada bakın mouse üstüne getiriyorum. Fotoğraf değişiyor. Bunu ben mouse'la mı yaptım? Otomatik mi değişiyor? Bir daha oyna. Muhtemelen mouse'la yaptım. Şu an değişmiyor çünkü. Evet. Ben üstüne parmağımı getirdiğimde veya mouse'u bu görsel değişiyor. Güzel. Birkaç saniye içerisinde ne kadar gösterebilirsen o kadar iyi. Burada mesela renk seçimleri var. Opsiyonları. Bunları da koymak gerekiyor. Şunu da çok seviyorum. Ürünlerin içinde böyle banner koyabilme. Çünkü burada yine insanlara ilham veren fotoğraflar koyabilirsin. Eğer bir çekim yaptıysan moda çekimi, onların görsellerini koyabilirsin. Çok satanları da buraya koyabilirsin banner şeklinde. Bu hoş bir şey. İnsanları mesela aşağı kaydırdı kaydırdı, aradığını bulamadı. Sen buradan yönlendiriyorsun öneri vererek. Hoş olabilir. Test etmek lazım ama ben başarılı olacağına inanıyorum. Renk katıyor ve insanları da sıkmıyor. Çoğu insan böyle kaydırıp kaydırıp sıkılabilir. Evet, güzel. Şuna da bakalım hemen. Şuna ben özellikle bakmak istiyorum ya. Diyor ki 5 soruda size doğru mükemmel yüzüğü seçmenizde yardımcı olalım diyor. Karakter, personality quiz, karakter testi, partnerinizin aşık olacağı. Take the quiz diyeyim, bir de şey de yapayım. Bir önceki sayfayı geri açayım. Ona özellikle bakacağım arkadaşlar. Şuydu değil mi? Evet. Ben buradan Kategoriye bir bakayım. Ne kategori sayfasında duralım. O kadar çok segment var ki alt segment tam bir şeye yönlendiremedi. Bayağı. Ama hadi yok, yuvarlak. Yine burada bir kategoriye giriyoruz. Şimdi bu kadar kategori olması tartışılması lazım işletmeyle. Ve rekabete göre de değişir. Piyasadaki diğer markalar ne yapıyor? Lazy loading var. Fotoğraflar sonradan yükleniyor. Sitenin hızı için önemli bir şey. Tamam, güzel. Tamam, burada çok özel bir şey göremedim ben. Böyle bir renk şeyi de yapmamışlar. Oyunları. Taksit şey yazıyor. İşte aldığı incelemeler yazıyor. Karşılaştır. Beğendiklerini ekle. Şu etiketler var. Ertesi gün teslimat kargoya. %20 fiyat düşüşü gibi şeyler. Kaç renk olabilirdi. Tabi bunlar çok küçük detaylar. Test etmesi de öyle kolay değil. İki farklı kategori sayfası yapman lazım. Bunun için AB testi yapman lazım. Neyse, şuna da hızlıca bir bakalım mı? Ya da buna sonra bakacağım. Ürün sayfasına bakacağım. Sizin en çok merak ettiğiniz şey muhtemelen bu. Şuradan bir tane ürüne geleyim ama bu set sanırım sete gelmek istemiyorum. Tekli ürün. Şu yüzük. Buradan buna gelelim. Buradan da hadi buna gelelim. Şimdi ilk girdiğimiz zaman bizi ne karşılıyor? Üst tarafta fırsatları yine sunmuşlar. Faydaları, fotoğraflar bu şekilde. Video da var. Güzel videonun olması her zaman büyük bir avantaj. Ürünü gösteriyorlar. Bir de bu kadar fazla ürüne arkadaşlar fotoğraf çekmek ve her birine video çekmek büyük bir organizasyon. Maliyetli şeyler. Ama faydasını görürsünüz kesinlikle. Eğer böyle fotoğraf çekimleri yapıp koymak istiyorsanız %100 tavsiye ediyorum. Renge tıkladığım zaman evet, farklı bir sayfaya açılıyor. Farklı bir sayfaya yönlendiriyor. Hızlıca şurada bir renginin değişmesini bekledim ama olmadı. Reviews var, incelemeler. Sepete ekle, temizlik kiti ekle. Güzel bir şey özellik. Temizlik kiti ekle. Ama Türkiye'de muhtemelen bunu <laughs> yanında ücretsiz olarak vermeyi tercih edecektir markalar. Ama markanın değeri için aslında marka değerini artırmak adına bunu ayrı olarak da satabilirsiniz. Bu kadar çok fazla ücretsiz şey gönderirseniz markanın değerini psikolojik olarak aşağı çekiyorsunuz aslında. Yani çünkü insanlar bunun değerini gözlerinde zaten büyütüyorlar. Yani çok değerli bir şey onlar için. Severek alıyorlar. Yani yanında temizlik kitine de para verirler. Merak etmeyin. Hediye olarak gönderirseniz biraz değerini düşürmüş oluyorsunuz aslında ürünün. Devam ediyorum. Biraz çok vaktinizi almak istemiyorum. Temizlik kiti ekle. Sonrasında paketleme için opsiyonlar. Abi çok güzel mesela bunlar. Hediye kutusu yap. Beyaz, işte şeftali rengi gibi. Sepete ekle. Okuyorum şurayı. 2 yıl garanti. Ne kadar dayanıklı olduğunu anlatıyor. 90 binden fazla 5 yıldızlı inceleme almış, yorum almış. Yorumlar. Sonra üründen bağımsız halde bir ürün sayfası devam ediyor burada. Şurada ölçülerini seçiyorsun. Sizing help. Bu da önemli. Nasıl ölçü alınacağına dair rehber. Takı sektöründeyseniz böyle bir video yaptırabilirsiniz. Ürünleriniz nasıl paketleniyor bunu da yaptırabilirsiniz. Zaten Zen, Atasay gibi markalara baktığınız zaman onların web sitesinde de bunların olduğunu göreceksiniz. Nasıl paketlendiğine dair mesela ürünlerin bunları video şeklinde çekip koyuyorlar. Bunlar da artı ürünün detayları, nasıl teslim edileceği, iade, hediye. Ya şu şey güzeldi. Ben buna tıklıyorum. Niye böyle aşağı atıyorsun beni? Hediye opsiyonları.
Sustainability çevirmesi zor. Önemli değil, geçiyorum. Garanti gibi ve şu güven vermesi açısından mesela bu yüzüğe mi ait hepsi? Emin olamadım. Galiba bu yüzüğün fotoğrafları var veya farklı modeller de koyulabilir buraya. Ama bu ürüne has 118 tane şey almışlar. Geri bildirim. Onları koymuşlar. Güzel. Buna gelecek olursak kaydırmalı. Gayet güzel, şık. Ürünün adı yazıyor. Şurada kategorinin şeyleri yazması lazım. Ürünün yolu mesela. Bir üst kategorisi. Burada var mıydı? Burada da var mesela. Çünkü insanlar buradan geri dönmek isteyebilir mesela. Belki altın yüzükleri değil de direkt yüzükler kategorisine doğru atlamak isteyebilir. Bunu da imkanını vermek lazım insanlara. Burada fotoğraflar, sonrasında fiyatı, metal tipi, ürünün tipi. Burada ürünün rengini seçiyorsun. Yüzüğün boyutu. Bir de bunları sepete ekle diyelim. Öyle. Burayı da incelemek lazım. Ne olacak? Şurada mesela bir şey olabilirdi. Ben bunu mesela isteyeceğim. Özellikle siteye eklenmesini. Bu ürünü set olarak almak isteyebilirsin. Uyumlu ürünler. Burada seti önerebilir. Bu da ekstradan satış demek. Bakın burada böyle bir şey oldu mu? Burası daha şey gözüküyor. Temiz gözüküyor. Bu biraz daha karmaşık mesela. Size'da sıkışmış gibi. Burada daha net gözüküyor. Ve şu çok güzel. 563 euroluk daha ürün eklersen diyor hediye alacaksın ücretsiz. Bunu da yazıyorum bir kenara. Bunu da kesinlikle yaparız. Burada da detay olarak ne var? Şu canlı sohbet niye fiyatın üstüne denk gelmiş? Şeyi değiştiriyorum, çözünürlüğü. Yine aynı şeyin üzerine denk geliyor. Bu biraz hata işte. Buna bakmaları lazım. Neyse. Güzel. Sepete git. Burada yine garantiyle ilgili şeyler. Güven verecek birkaç link var burada. Şöyle adedi arttırabiliyorum. Bakalım şunu arttırdığım zaman ne diyecek? Ha, ücretsiz hediye bak mesela. Bu çok güzel. Buraya ücretsiz ne eklemek istersin? Hadi şu olsun. Buna ek. Bu geldi. Tamam. Ücretsiz. Tamam. Checkout diyelim. Burada da gelelim. Checkout diyelim. Şu yazı bile zor okunuyor. Bunların biraz elden geçmesi lazım gibi. Siparişin rezerve edilmiştir 10 dakikalığına. Güzel. Bunu da kesinlikle eklememiz gerekiyor. Çünkü bu bir ne aciliyet süresi. Aciliyet katıyor. Güzel bir şey. Hızlıca sipariş vermelerini sağlıyor. Yani eğer sipariş vermezse bu ürünü biz kenara ayırdık. Vermezsen başkası tarafından satın alınabilir. Güzel bir şey. Burada böyle bir şey var mı? Yok. Yapsalar iyi olurmuş. Kredi kartını gir. Ne diyor? Bahşiş ekle. İngiltere'de kültür biraz farklı. Hızlı ödeme vesaire. Bundan sonrası pek bir özellik yok. Burada mesela şey var. Bu ürünleri de ekle. Bu da güzel bir şey. Bunların da var olması hoş. Bunları da eklemek lazım web siteye. Yüzük alıyorsun, sana bileklik öneriyor, tavsiye ediyor. Gümüşünü ve altın rengini. Bunları ekle diyor. Güzel. Kredi kartını, bilgilerini gir. Özet ve öde. Güzel. Gelelim bu ürün sayfasına bir bakalım. Ha, bu hoş olmuş bakın. Bakalım çalışacak mı? Şey diyordu. Döndürmek için tıklayın. Sayfayı yenilemem lazım. Burada bir hata mı var yoksa? Yüklensin. Tamam. Heh, dönüyor. Tamam. Bu şekilde ürünü gösteriyor. Bu da hoş bir şey. Modelin elinde. Burada renk, taksit seçenekleri, opsiyonları göster. 6 ay, 10 ay. Türkiye'de 3 ay olduğu için limit. Pırlanta'da 3 taksit var. O yüzden burada bir şey yapamıyoruz Türkiye için konuşursam. Yani şu güzel bir şey. Bugün sipariş ver. 14 saat içerisinde sipariş ver. Çarşamba günü kargolansın. Bu güzel bir şey. Bunu insanlar görmek ister. Özellikle insanlar çok hızlı bir şeylere sahip olmak istediği için kargosu olsun, Bir şey satın aldığında hemen gelsin istedikleri için, yemek söylediklerinde hemen gelsin. Sabırsız olduğu için bu güzel bir şey. İnsanı rahatlatıyor, hoşuna gidiyor. Beğen butonu var. Başka. Burada sallanan şey bir daha sallansın. Sepete ekle. Bu eklenebilir, eklenmeye de bilir. Tartışılır. Pırlanta seçenekleri. Buradan pırlantanı seç diyorsun. Bakıyorum. Güven verici birkaç şey var. Trustpilot. Yani şikayet var gibi bir şey bu. Tabii ismi şikayet var değil. Trustpilot. Güven. Tam çeviremiyorum Türkçe'ye. Bu var. Size Guide var. Bunlar da güzel bir şey yapmışlar. Mobil app ile. Find your finger size. Parmağını buraya koy gibi bir şey mi? Place your ring. Güzel. Yüzüğünü buraya koyuyorsun. Çok güzelmiş bu. Yapılabilir aslında. Çok beğendim. Yüzüğünü buraya koy diyor ekranın üstüne. Büyük ihtimalle şunu oynattığın zaman bu büyüyor. Daire büyüyüp küçülüyor ve buradan yüzüğün boyutunu anlayabiliyorsun. Mevcut yüzüğünden yüzük ölçünü buradan çıkartabiliyorsun. Çok güzel bir özellik. Bu da yapılabilir. Bunun konusunu ben kesinlikle açarım yapılması için çalıştığım markalara. Başka ne koymuşlar? Mesaj ekle diyor. Bu nasıl bir özellik? Bilemedim. Kişisel mesajını ekle veya 50 pound kadar paraya da bir şey daha ekle diyor. WhatsApp. Gerçek bir insana WhatsApp'tan mesaj at. Bu da güzel bir özellik. Carbon offset. Çevreyi ne kadar kirletiyoruz muhabbetleri. 5 sene garanti gibi güven verici şeyler. Burada da sepete ekle diyelim. Bakalım hızlıca. Total bu kadar. Sonrasında bakalım ne diyecek. Kargo şirketini seçiyorsun. DPD pickup. Büyük ihtimalle ürünü alacağın kutuya falan koyuyor. Bunu anlatmış. Evine teslim. Kredi kartı bilgilerine gir. Özet. Tamam, bunda mesela şey yok. Upsell dediğimiz üst satış veya çapraz satış, cross sell dediğim şeyler yok. Burada var mesela. Tabi bu yine tartışılması gereken bir şey. Her markada yapılabilecek bir şey değil. Bu uygun fiyatlı satıyor ürünleri. Mesela bu 800 lira civarında. 10'la falan çarpın bu para birimini. Polonya'nın para birimi. Ama burada baktığım zaman fiyatlara 1000 euro. Bu da 1200 euro civarına geliyor. Para birimine dönüştürürsem. Bunlar yapmamış. Biraz üzerinde tartışılması gereken, düşünülmesi gereken marka değerini açısından, marka için nasıl olur düşünülmesi gereken özellikler arkadaşlar bunlar. Ve test edilmesi gerekiyor. Sonuçları incelenmesi gerekiyor. Mesela bu sayfaya atıyorum 10.000 tane trafik getirdin. Şunu ekledin. Kaç kişi bunlara tıkladı mesela. Add to cart dedi. Bunun şeyini, oranını ölçmek gerekiyor. Test etmek lazım. Güzel çalışıyor mu çalışmıyor mu gibisinden. Ürün sayfası da bu şekilde. En son şunu da inceleyelim. Bu da insanları, bunun özelliği ne? Faydası ne olabilir e-ticaret, web sitesi ziyaretçilerine? İnsanlar senin markanla daha fazla etkileşim halinde oluyor ve daha akılda kalıcı oluyorsun. Yani ne gibi düşün? Şunu yapmışsın, quiz yapmışsın, test yapmışsın. Sana uygun şeyi buluyorsun, yüzüğü veya bir fuar yapmışsın mesela. Bunun gibi bir şey. Start quiz diyorum. Rastgele işaretleyeceğim. Bana hangi tatili seviyorsun, hangi içkiyi seviyorsun gibi şeyler soruyor. Hangi kıyafetleri giyersin? E-posta mı almak istiyor? Muhtemelen yüzüğü gönderecek. Bir de o e-postanın içerisinde şey göreceğiz. İndirim gibi bir şey göreceğiz. Neyse, bu video web siteyi inceleme üzerine. Daha sonrasında e-postaları, kampanyaları, bu e-posta akışlarını incelediğimiz bir video daha çekerim e-ticarette. Çünkü bu markalar düzenli olarak e-posta yolluyorlar. Ben buraya e-postamı bıraktığım zaman, hatta ben buraya gireyim e-postamı.
Bana yollasınlar e-posta ve bunları da inceleyelim bir sonraki videoda. Bakalım ne diyecekler. Nasıl beni kendilerine çekmeye çalışacaklar. Bunları da görmüş olalım. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. 3 tane farklı pırlanta markasını inceledik. Takı markasını inceledik ve tespitlerimizi yaptık. Güzel şeyler var. Beğenmediğimiz şeyler de var. Test edilmesi gereken şeyler de var. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Bu saydığım özellikleri de siz de web sitenizi oluştururken dikkat edebilirsiniz. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.